Ekoroma, bölgemizde %100 yerli sermaye, 20 yıllık bilgi, deneyim ve güvenle kurulan Ekoroma'nın ilk şubesi 25 Haziran 2009'da Adana Reşat Bey'de hizmete girmiştir. Ekoroma markası, geçmişte 20 yıllık mazisi olan Yonca markasının devamı olmakla birlikte, halkımızın yoğun ilgi, beğeni ve desteğiyle büyümeye devam etmektedir. Ekoroma'da hedef, alışverişlerinizde tam istediğiniz gibi hizmeti verebilmektir. Ekoroma'nın amacı, bölgemiz halkına kaliteli, güvenilir, en iyi alışverişin keyfini yaşatmak, yatırım yaptığı bölgelerdeki ekonomik, sosyal ve kültürel gelişime de katkı sağlamaktır. Ekoroma, bünyesinde çalıştırdığı personelleri ve mağazalarında sizlere sunduğu ürünleri hizmet verdiği bölgelerden özenle seçmektedir. Güler yüzlü ve konusunda eğitimli personellerimizle müşterilerimize rahat ve kolay alışveriş ortamı sunuyoruz. Ekoroma'da müşteri memnuniyeti her değerin üstündedir. Ekoroma, topluma ve çevreye saygılıdır. Bu amaçla 2010 yılından itibaren doğada çözünen poşetler kullanılmaya başlanmıştır. Ekoroma'da reyonlara giren tüm ürünler, TSE şartlarına uygun gıda üretim sicili onaylı ürünlerdir. Ekoroma, ekonomik ürünler, geniş ürün seçeneği, kampanyalar veya aktiviteler, hızlı ve kolay alışveriş.
Ekoroma.